Gaddar dizisinde muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Sizler de Gaddar hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Bakalım yeni haftada Gaddar'da bizleri neler bekliyor olacak. Dediğim gibi detaylar geldikçe de zaten dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Muhteşem bir haftayı daha geride bıraktık arkadaşlar. Yeni haftada özellikle arkadaşlar Adnan Oktar ve kediciklerine değinilecek özellikle arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak ve Mesut'un olayı ne diye soran arkadaşlar için Dan, Dandun Mesut arkadaşlar önümüzdeki bölümlerde sürpriz bir karakter çıkması bekleniliyor. Bakalım arkadaşlar, aslında sona saklanılıyor Dandun, Dandun Mesut efsane bir karakter ve Gaddar dizisinin komedi etra-, etrafını gösteriyor diyebiliriz ve Mesut'un da hiçbir şekilde arkadaşlar kötü bir karaktere bürünmesini istemiyoruz. Umuyoruz ki de böyle olmaz. Detaylar geldikçe de Mesut ve Gaddar'la ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.